Evet, merhabalar, bir pazar sohbetiyle karşınızdayım. Henüz ekmeklerim yok. Gidip gevrek filan bir şeyler alacağım birazdan. Pazar sabahı klasiği. Serin bir İzmir sabahı. Bu sefer ne? Hava 9 derece. Arabayı ben daha ısıtmadığım için içinde giyinik oturuyorum. Bu arada Mini'nin ekranına baktığımda bir güncelleme gelmiş. Ne olmuş? İstasyon filtreleme, şarj istasyonu filtreleme, bagaj kapağı açmada daha güvenirlik. Bu konuda pek hassas değildi mesela ayakta bagaj açmada. Böyle bir genel iyileştirme, yeni sürüm bilgileri. Neyse, bunun güncellemesini yaparız. Güzel. Şu bagaj kapağı ile ilgili güncelleme güzel olmuş. Zor açılıyordu çünkü bazı zamanlarda. Evet, C segmenti SUV'ler içinde olduğumda bir C segmenti SUV ne var? Aralık 2025'te kampanyaları, güzel ürünler ne var? Şöyle telefonda önümüze alalım. En ucuzundan gidelim. Şimdi en ucuz ürünler, iki tane ürün var biliyorsunuz. Uzun zamandır da aslında aynı ürünler var. Şimdi telefona bunun için ihtiyaç yok. Birincisi Nissan Qashqai. 1 milyon 999 bine design pack'leri satıyorlar. Yani liste fiyatlarından pek bahsetmiyorum ama hani indirim ne kadar merak ediyorsanız onu da söyleyeyim. Çünkü liste fiyatları açıkçası bayağı hikaye. Neredeymiş? Bakalım Nissan, Nissan, Nissan. Şuradan işte 2400'lerden iniyormuş. Yani o kadar hikaye ki. Ne var başka yine karşısında hemen rakipleri koyalım. İşte Toyota CHR var. Hani C segmenti SUV dar iç anlamda ama o da 1 milyon 995 bin lira. 2 milyon altında iki tane ürün var. O da 2 milyon 213 bin liradan inmiş. Bir üst paketlerine çıktığınızda da 2 milyon 280 bin liraları falan görüyoruz. İşte Passion paket 2 280. Diğer tarafta da Nissan'da da Qashqai'da da işte Skypack alırsanız o da 2 250'lere falan geliyor. Buradan bakalım. Yani en başlangıç seviyesi bunlar. C segmenti yine 2 milyon bandında ne var? Volkswagen'in T-Roc var. O da kampanyalı diyorum ya, liste fiyatları hikaye, geçiyorum artık onları. 2 milyon ne kadar? 35 bin lira, 2 milyon 50 bin lira seviyesinde T-Roc'ları alabiliyorsunuz. Şimdi 3 tane ürün. Üçü de öyle hani aman aman geniş değil. Hani Nissan Qashqai da aman aman geniş, büyük ebatlarda bir ürün değil. CHR zaten özellikle klostrofobik arka kapılarıyla, arka koltuk yaşam alanıyla ünlü bir ürün. Ama tasarımsal olarak benim hoşuma gidiyor. Ne var? Diğer tarafta neyi saydık? T-Roc. T-Roc'un da yenisi gelecek. Yenisi gelecek. <laughs> Yenisi gelecek. Yenisi geldikten sonra muhtemelen 2.3 milyon civarlarına falan çıkacaktır fiyatı direkt olarak. Şimdi düşünelim, en ucuz üçlüden başladık. Avantajlar, dezavantajlar. En ucuz C segment SUV'ler bunlar. CHR 1.8 hibrit eCVT. Teknik anlamda oldukça güzel. Yerli üretim, 10 yıl garanti sunuyor işte bakımlarına gittiğiniz zaman. Bunlar hep avantaj.
Nissan tarafına geçiyoruz. 1.3 TC'nin işte 160 beygirlik versiyonu var. Xtronic CVT'si var. Bu da güzel bir paketleme anlamında ama ürün eskiyor artık. Yani iç falan baktığınızda böyle eskidiğini anlıyorsunuz. Yani bu anlamda hangi ürünleri seçeceğini kendinizin karar vermesi lazım. T-Roc tarafına geçiyoruz. 1.5 TSI, ETSI değil, alternatör derdiniz yok. İşte DSG'si ile beraber 150 beygir ama eskiyecek bir ürün. İşte 2 milyon seviyelerinde bunlar var. Başka neler var? C segment SUV'lerde o kadar çok seçenek var ki. İnanılmaz da bir rekabet var. Kardeşlerinden gidelim mesela bir ürünlerin ya da menşei yakın olanlardan gidelim. Şimdi Nissan Qashqai'nin kardeşine Renault Austral. Renault Austral'de Tekno paketiyle 2 milyon 250 bin lira seviyelerinde satılıyor. Aynı tek altyapıyı kullanıyorlar. Yani benzer bir şanzıman yapısı, benzer bir motor yapısı. 1.3 TC'nin zayıflığını da hatırlatayım size tekrar. Özellikle termostat grubu, soğutma grubu zayıf tarafı bu motorlarında. Şimdi menşe üzerinden gidersek Japonya tarafında neler var? Şimdi Nissan'dan bahsettik. Toyota'dan bahsettik, CHR. Toyota Corolla Cross'tan bahsedemiyoruz artık. Japonya'dan ithal olduğu için fiyatları yükseldi. 2400, 2500'leri gördük. 500 bin lira seviyesinde fiyatları yukarı tırmandı. Artık mantıklı seçenekler arasında maalesef silinmiş oldu o. Ne var karşılarında? Honda var. Honda şöyle bir bakalım. Şöyle bakayım ben de fiyatlarla ilgili en son ne almışız Honda'dan. Şöyle şunu rahat göreyim de ekran resmini biraz şeyini açayım, ışığını. Honda HR-V. Ne istiyorlarmış? Elegance paket. Bu da hibrit bildiğiniz gibi. 2 milyon 330 bin lira seviyelerinde paralar istiyorlar. Şimdi Corolla diyorum. CHR sanki HR-V'den daha mantıklı gibi. HR-V özellikle zayıflıkları olan bir ürün. Teknik anlamda sorunsuz ama içindeki malzeme kalitesi, yalıtım noktaları biraz geride kalan bir ürün. Honda'nın elinde de açıkçası başka da ürün kalmadı. Onu da size söyleyeyim. Neyse şunu şöyle koyalım, elimizin altında dursun. Honda'nın elinde de ürün yok. Jazz satmıyorlar, Civic satmıyorlar. Bir tek HR-V var. O da nereye kadar gidecek? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi fiyatlama klasmanından şöyle bakayım ne var? 2 milyon seviyelerine yine yakın. Bu Kia EV3'ler var. Hani benzinli, elektrikli karıştıracağız. EV3'ler de işte 2 milyon 50 bin lira, 2 milyon 30 bin lira seviyesinde o standart range'leri satılıyor. Long range'leri de işte Elegance paketiyle 2.300'ler, 2.250'ler bayisine göre değişiyor. Yani bu fiyat klasmanında uzak doğularda da bunlar var. Şimdi EV3'te C segmenti düşünülebilir. Yine Kore'den devam edelim. Ne var? Kardeşi Sportage var. Sportage'ı ne kadara veriyorlar? İşte Cool paketiyle beraber 1.6 turbo 150 beygir 7 ileri DCT'si de 2 milyon 290 bin lira seviyesinde Kia Sportage var. C segmenti ürünlerde yine ön plana çıkıyor. Kampanyalı ürünler bunlar. Ne var? Tucson var. İşte liste fiyatlarında diyorum ya, geçtik. Liste fiyatlarıyla benim bahsettiğim fiyatlar tamamen bayi pazarlıklı fiyatlar üzerinden gidiyorum. Tucson 180 beygir hali geldi. Konfor paketiyle beraber 2 milyon 230 bin lira. O da liste fiyatından bir 100 bin lira geride satılıyor. Yani ne düşünebiliriz uzak doğulu ürünlerde?
Yani Hyundai tarafında Ioniq 5 düşünülebilir. İşte Ioniq 5'ler de genelde 2.2-2.3 milyon aralığından bayilerde bulunuyor. Yani biraz daha D segmentine de kaymış olabilir buradaki ürünlerde. Uzak Doğu'da başka ne var? İşte Suzuki'ler var. Suzuki'lerde 1 milyon 985 bin lira seviyesinde başlıyor Vitara'lar. İşte S-Cross'larda 2.2 milyon seviyelerine kadar çıkıyor. Burada da hani güvenli liman, teknik anlamda sorunsuz ama donanımsal veya iç tasarım anlamında zayıflıkları olan ürünler. Şimdi ne var Uzak Doğu'dan? BYD var. Bunlara da bakalım. Çin'de Uzak Doğu. <laughs> BYD Seal U DM-i 2 milyon 385 bin liralık fiyatıyla ne alıyorsunuz? Plug-in hibrit bir ürün almış oluyorsunuz. Bunu tabii ki kullanabileceksiniz. Avantajlı hale geliyor. BYD'de seçenek çok. Ne var? İşte Sea Lion 7 var elektrikli, 2 milyon 389 bin lira, 71 kW'lık bir bataryası var. Ne var bu taraflardan düşünüyorum. Uzak Doğu şöyle bir bakıyorum. Yani ön plana çıkan ürünler bunlar. O kadar çok ürün var ki, o kadar çok seçenek var ki bakıyorum şöyle gözümden kaçan, atladığım. İşte Chery'lere gelelim. Chery'ler özellikle Tiggo 7, Tiggo 8 şu an pahalı satılıyorlar. Jaecoo'ya da bakacağız. Şimdi 7 ile 8'in fiyatları yüksek. Özellikle 7'nin 4x4'ü bittiği için kampanyasını bitirdiler. 4x2 Prestige'i 2.2 milyon seviyesinde satıyorlar. Ama sarı sayfalarda 1 milyon 975 bin liralara Tiggo 7 Pro Max, 2 milyon 200 bin liralara da Tiggo 8 Pro Max'leri 0 kilometre bulabiliyorsunuz. Bayilerde de tek tük varlar. Sanki onlar daha mantıklı gibi. Çin'den gelen araçların vergisi düşmesine rağmen fiyatlarının geri çekilmemesi de biraz anlamsız, biraz pahalı satılıyor Çin'den gelen ürünler şu an. BYD hariç, zaten BYD pahalı satıyordu. Zaten onun bir vergi avantajı vardı. Diğerlerinin %25'lik bir artısı oldu vergi noktasında, fiyatlarda göremedik. Jaecoo. Jaecoo 2 milyon 170 bine işte Revive paketi, o 4x2 Revive nasıl okunuyor bilmiyorum. Onu satıyorlar. İşte kırmızı rengiyle ilgili tüm influencerlara vermişler böyle. Herkes alakalı alakasız o kırmızı renk Jaecoo'yu tanıtıyor. Yani 2 milyon 170 bin lira tamam, güzel bir fiyatlama ama maliyeti çok daha aşağılara çekildi. Pahalı şu an fiyatlar Jaecoo tarafında. Ama tabii rekabete baktığınızda normal gözüküyor. Tarzı tasarımı da bildiğiniz gibi Range Rover Evoque çakması bir ürün ama ben beğeniyorum. Benim listemde olacak ürünlerden biri olurdu. Ya o kadar çok seçenek var ki. Şimdi şöyle bir baktık Çinlere. BYD'den bahsettik, Chery'den bahsettik. MG var. MG HS'ler kampanyalı. Onları da 2 milyon 385 bin lira seviyesinde veriyorlar. Yenilenen MG HS bayağıdır piyasada yoktu. O da bayilerde bulunabilir hale geldi. Yine Uzak Doğu tarafından onlara baktık. Baktık şimdi Korelilerden bahsettik, Çinlilerden bahsettik Uzak Doğu tarafında.
Japon ürünlerden bahsettik. İşte kardeşlerinden bahsettik derken Avrupa tarafına gelelim. Avrupa tarafında neler var? Fiyatlama anlamında en iddialı olan, indirimlerin en iddialı olduğu bir ürünlerden bir tanesine işte Peugeot'un 2008 3008 modelleri. C segmenti SUV klasmanına baktığımız için 3008'e bakalım. Şuradan 3008'in fiyatlamasına bakayım. Yani Allure 1.2 hibrit 2 milyon 740 bin lira liste fiyatı var. Tavsiye edilen fiyat 2.670, bayilerde 2 milyon 200 bin liralar seviyesinde. Plug-in hibriti az sayıda var. Allure 1.6 plug-in hibrit 195 beygir EDC'si 7 3 milyon 250 bin lira deniyor. Ya buradan 900 bin lira indirimle 2 milyon 350 bin lira seviyelerine geliyor. Bayiler bir şeyler dayatıyor size. 2,5 milyonu istiyorlar ama sizden plug-in hibriti bulursanız. Yine bu kadar fiyat uçuğu olan modellerden bir tanesi şurada Skoda. Liste fiyatına bakayım. Oradan size söyleyeyim. Elektrikli tarafında Enyaq Coupe. Enyaq Coupe'nin liste fiyatı 3 milyon 380 bin lira. Yani bu arabayı da 2.480 seviyesinde. Bunu da 900 bin lira indirimle beraber bayilerde bulabiliyorsunuz. Yine bu fiyat klasmanındaki ürünlere bakıyoruz. O kadar çok seçenek var ki. Skoda'ya gelmişken Elroq var. Elroq 2.1 milyona satılıyor. 2 milyon 100 bin lira seviyesinde Skoda Elroq'u alabiliyorsunuz. Hani Volkswagen grubunda daha güncel elektrikler 60 kW'lık bataryasıyla falan ön plana çıkıyor. Diğer ürünler pahalı. Yani Karoq'ların da fiyatları var. Onu da size söyleyeyim. Neredesin Karoq? Yani Karoq 1.5 mesela 150 beygir Prestige 2.8 milyon. Skoda'da, Cupra'da, işte Volkswagen'de 2.8 milyonlara çıkıyor fiyatlar. Bakın hep böyle %80 ÖTV'li ürünlerden bahsettik. 2 milyon 350 bin lira seviyeleri 2 milyon birden 500 bine atlıyor %90'a geçtiğinde. Hep %90 ÖTV'li ötesi. Yani 2.350'lerle 2.500 arasında fiyat olma şansı yok. Şimdi bakıyorum neler var, neler var. Onların uygun fiyatlı ürünlerine bakalım. Yani Volkswagen grubuna bakacağız ve Stellantis grubuna bakacağız. Stellantis grubundan devam edelim ondan öncesinde. Peugeot ile başlamıştık. Citroen var. C5 Aircross 2.2 milyon. Kampanyalı fiyatıyla ön plana çıkıyor. Yeni zincirli motoru EDC'si 6 şanzımanıyla beraber ön plana çıkan ürünlerden bir tanesi. Sonrasında ne var? Opel Grandland var. Opel Grandland'in fiyatlaması da liste fiyatındaki gibi değil. Yani 1.2 hibrit Edition paketler 2 milyon 365 bin lira seviyesinde. Yani 308 ile C5 Aircross 2.200'lerde, 2.300'lerde Grandland'i biraz daha boyutları büyük olduğu için bu şekilde fiyatlanmış durumdalar Stellantis tarafında. Elektrikleri de benzer. Elektrikleri de yani yine 2.400 seviyelerinde satılıyor aynı ürünlerin. Yani benzinli ile elektrikli aynı fiyatları olduğu zaman benzinler biraz daha ön plana çıkıyor ülkemizde. Şimdi bakıyorum.
Bakıyorum ekrandan bir taraftan nelerden bahsedeceğiz? Volkswagen grubuna geldik. Volkswagen grubunda ne var? Seat Ateca FR paket var 2 milyon 385 bin lira. C segmenti SUV'ler arasında eski nesil bir ürün. ETSI olmadığı için işte alternatör problemlerinden muzdarip değil ama tamamen içi de eski. Yani 10 yılı aşkın eski modellerin görsel tasarım var içinde. Başka ne var, ne var, ne var? Formentor Impulse paket var. Daha kompakt bir ürün. C segment SUV diyebilir miyiz bilemiyorum ama o da 2 milyon 380 bin liralara falan satılıyor. Yine benzer fiyatlar. %80 ÖTV'nin üst limitinde satılıyorlar. Alternatifler bunlar diye bakıyoruz. Sonra bakıyorum şöyle bir tarıyorum. Tarıyorum. Impulse paketten bahsettik. Cupra Terramar aslında C segmenti ürünü Impulse paketiyle beraber o da 2.7 milyon. Bakın şimdi Karoq 2.8. Cupra Terramar 2.7 milyon. Diğer tarafta neyimiz var? Tiguan. Tiguan da 2 milyon 850 bin lira seviyesinde Life paketiyle beraber. Burada Cupra daha sportif olmasıyla beraber Impulse paketi daha da bulunabilir. 2.7 milyon fiyatıyla ön plana çıkıyor. Ama dediğim gibi %90 ÖTV'de rekabet genelde %80 ÖTV'nin üst sınırında olduğu için bu fiyatlar biraz yüksek kalıyor rakiplerine göre. Yani şöyle bir C segmenti SUV'leri, hatta bazen D segmentine de kaydığımız kampanyalı ürünleri size anlatmaya çalıştım. Şimdi ne ön plana çıkıyor bence? Beklentilerinize göre değişiyor. Elektrikli bir arabayla yaşayabilecek misiniz? Onun farkında olmanız lazım. Elektrikli bir arabayla yaşayabilmeniz için evinizde şarj etmeniz lazım. Evinizde şarj ederseniz elektrikli bir otomobille yaşamak kolay. Aksi takdirde zor. 2. 4000 kilowattlık bir sınır geldi. Hani elektriğiniz pahalı gelecek, bunun farkında olun. Arabanızı evde şarj ettiğinizde bu hesabı yaparak tercih etmek gerekiyor. Aksi takdirde yine maliyet anlamında maalesef <clears throat> çok mantıklı olmayacak noktalara gidebiliyor elektrikler evde şarj ettiğinizde. Diğer tarafta plug-in hibritler, plug-in hibritleri işte bir yerde şarj edebilmeniz lazım ki işinize yarasın. İşte evinizde, iş yerinizde şarj edebilmeniz lazım ki hani günlük elektrikli kullanın. Uzun yola giderken de benzinli gidin. Bu bir alternatif. Diğer tarafta yine benzinli ürünler yine her zamanki gibi ön planda, dizeller iyice arka planda. Dizel ürünler artık piyasada pek bulunur durumda değiller. Yenilendikçe ürünler, dizeller gidiyor, benzinli hibritler geliyor. Haliyle pek çok benzinli hibrit ürün var. İhtiyacınızı hangisi karşılayacaksa onu seçmek lazım. Yani daha güvenli liman, uzak doğulu ürünler, özellikle Japon grubu ürünler daha güvenliler. Yeni tasarım anlamında Stellantis ürünleri daha ön plandalar. Volkswagen daha optimum, daha sessiz, daha nasıl diyeyim size ideal otomobiller sunuyor. Yani bunları oturup test etmeniz lazım. Yakın fiyatlara çok fazla C segment SUV var, kampanyalar. Diyorum ya, liste fiyatlarından 500 bin lira, 600, 700, 800, 900 bin lira indirimler söz konusu. Liste fiyatlarına aldanmayın. Bunlar bayi pazarlıklı fiyatlardı size bahsettiğim.
Bu fiyatlar üzerinden seçimlerinizi C segment SUV'de Aralık 2025'te yapabilirsiniz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.